Merhaba arkadaşlar, hepinize tekrardan iyi akşamlar. Ee, bugünkü ikinci videom, daha önceki videoda bahsettiğim gibi böyle bir set hazırladım hemen aklımdan çıkmadan sıcağı sıcağına. Şöyle e, elimdeki e, orta boy aglonemalardan şöyle güzelce, hepsi farklı tür e, arkadaşlar, birbiriyle aynı olan yok. Şöyle şunun güzelliğini göstermek istiyorum, tam e, net çıkmasa da şöyle kırmızı benekli olacak arkadaşlar bu. Bu şekilde bir bundan bir tane e, yeşil yapraklı ve benekli, üzerine böyle açık yeşil sarımtırak bir beneği var. Bir tane de kivi arkadaşlar. Bir de yine kırmızı çizgili olan, şöyle çizgileri tam net gözükmüyor şu anda, ışık yeterli değil. E, bir de böyle e, melek ekledim arkadaşlar. Bu şekilde beşli set arkadaşlar. bin lira. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. bin lira. Bu şekilde güzel bir set hazırladım. Ee, biliyorsunuz şunların fiyatları üç yüz elli, üç yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli, yani e, melek yüz, bayağı bir arkadaşlar. Güzel bir set hazırladım. Fiyat da gayet güzel. İlk aldım diyenindir arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.